Bugün videoda okyanusta olması gerekirken sahilde beliren 12 yaratığın hayatına sanal bir yolculuğa çıkıyoruz. Listemizin başında çevre kirliliğinin kurbanı yeşil kaplumbağa, tuhaf bir renk üreten bir bitki hastalığı ve devasa ısı dalgaları nedeniyle yaşam alanlarından uzaklaşmak zorunda kalan binlerce mavi yelkenler var. Koca gözlü dev kalamar. Dev kalamar kolay kolay görebileceğiniz bir yaratık değildir. Bu yüzden gördüğünüzde oraya nasıl geldiğini merak edersiniz. Bu yaratık 2020 yılında Cape Town'da kıyıya vurduğunda insanlar yaratığı kendi gözleriyle görmek için toplandılar. 8 kolu ve tırtıllı emicilerle kaplı iki dokunacı vardı. Bu canlılar hayvanlar alemindeki en büyük gözlere sahiptir. Yaşayan bir dev kalamar da yaklaşık 27 santim genişliğindedirler. Hayvan Güney Afrika'daki bir müzeye götürüldü ve yapılan DNA testinin ardından araştırmacılar bunun dalgaların derinliklerinde yaşayan birçok dev mürekkep balığı türünden biri olduğu sonucuna vardı. Bu müze Afrika'nın en büyük dev kalamar koleksiyonlarından birine sahiptir. Bu hayvanın nasıl öldüğü belli değil ama o sabah erken saatlerde kıyıya vurmuştu. Bilim insanları devasa yaratığın su yüzeyinin 610 ila 975 metre altında yaşadığını söylüyor. 9 kollu ahtapot. Japonya'da bir deniz yosunu çiftçisi bu tuhaf ahtapotu yakaladıktan sonra pişirmesi için eve götürüp annesine verdi. Suda düzenli olarak ahtapot gördüğü için bu seferkine çok dikkat etmemişti. Ancak annesi pişireceği sırada hayretle ahtapotun 9 kolu olduğunu fark etti. Bu hayvanın 9. kolu nasıl ortaya çıkmıştı? Tıpkı kertenkelelerin kuyruklarını tekrar büyütmesi gibi ahtapotlar da kollarını yenileyebilir. Bazen rejenerasyon süreci başarısız olur ve yeniden büyüyen kol 9. bir kol olarak kalır. Bu aksaklık tekrar tekrar olabilir. Bir ahtapotun 90 kollu olduğu durumlar vardır. Aile 9 kollu ahtapotu yerel bir müzeye bağışladı. Böylece bölge sakinleri de hayvanı görüp hayret edebiliyor. Toplu ölüm. Rusya'nın küçük yarımadası Kamçatka'da yaşayanlar deniz yıldızı, balık ve ahtapot gibi binlerce ölü deniz canlısının kıyıya vurmasıyla uyandı. Kitlesel ölüme bir zehirlenme olayı neden olmuştur. Olaya şahit olan sörfçüler de rahatsızlandı ve koya girdikten sonra gözlerinde yanma hissettikleri için kendilerinin de zehirlendiği anlaşıldı. Avaça Körfezi'nde gelir sağlayan su canlılarının neredeyse %95'i yok olmuştu. Bu felaket bölgede gıda sıkıntısına yol açtı. Bilim insanları başlangıçta ölümlerden insan kaynaklı kirliliği sorumlu tuttu ancak sonradan ölümlerin zehirli alglerden kaynaklandığını fark ettiler. Kirlilikten en çok deniz dibindeki canlılar etkilendi. Sadece çok az sayıda yengeç ve karides hayatta kaldı. Yeşil kaplumbağa.
Deniz hayvanları çevre kirliliğinin sonuçlarına en çok katlanan canlılardır. Arjantin açıklarında bir ağa yakalanan yeşil kaplumbağanın karnında bir sıkıntısı vardı. Araştırmacılar bunu nereden mi biliyordu? Çünkü hayvanın karnı naylon torba ve plastik parçaları gibi bir sürü insan çöpüyle doluydu. Tahmin edeceğiniz gibi hayvan çöpleri deniz otu, deniz anası ve solucan sanıp yemişti. Tükettiği çöpler karnında yer kapladı ve hayvanın hayatta kalmak için gereken normal yiyecekleri yemesini zorlaştırdı. Bu korkunç durumdan kurtulması için bir veterinere götürüldü. Veteriner tedaviye yanıt vermesini sağlamak için elinden geleni yaptı. Daha sonra iyileşti ve sağlıklı yiyecekler yemeye başladı. Uzmanlar kaplumbağaların plastik kirliliğinden daha önce de etkilendiğini söylüyor. Bu duruma düşen çoğu tedavi görmek için akvaryuma götürülür. Ne yazık ki pek çoğu hayatta kalmaz. Mola Tecta. Mola Tecta, uluslararası deniz biyolojisi camiasının bu hayvanın hangi türe ait olduğunu tartışmasına neden oldu. Türünün ilki kuzey yarımkürede görülmüştür. 2.13 uzunluğundaki bu balık Kaliforniya kıyılarında ortaya çıktığında bilim insanları bunun bir okyanus güneş balığı olduğunu düşündüler. Daha sonra büyüklüğü nedeniyle normal güneş balığı olmadığına ikna oldular. Gördükleri şey okyanus güneş balıklarından daha uzundu. Mola Mola adı verilen güneş balığı Santa Barbara kanalında yüzüyor. Mola Tecta ise sadece güney yarımkürede bulundu. Araştırmacıların bu hayvanı Mola Tecta olarak tanımlamaları birkaç gün sürdü. Uzmanlar hayvanın gördükleri en tuhaf şey olduğunu söylüyor. Kuyruğunu kaybetmişti ve yüzünde şaşkın bir ifade vardı. Bu balıklar beslenmek için okyanusa dalarlar ve güneşin tadını çıkarmak için yüzeye çıkarlar. Dev sünger. 28 Ekim 2009 Yeni Zelanda'nın Güney Adası'nın doğu kıyısındaki 4000 kişilik Temuka kasabası halkı için hareketli bir gündü. Kıyıya vuran yaratığın her iki yanındaki gözleri ve dokunaçları nedeniyle görgü tanıkları bunun bir uzaylı olduğu sonucuna varmıştı. Ancak bilim insanları bu şeyin aslında bir ispermeçet balinasının başının üst kısmı olduğunu ortaya çıkardı. Balinanın geri kalanından iz yoktu. Sünger bahçeleri okyanus tabanına hükmeder ve balıklar için yaşam alanları oluşturmada ve diğer türlerin beslendiği karbonu salmada çok önemli bir rol oynar. Bu canlının ağardığına dair raporlar olsa da okyanus değişikliklerine karşı diğer birçok türe göre daha toleranslı olduklarına inanılıyor. Son zamanlardaki görünümleri gezegenimizin iklimsel bir krizle karşı karşıya olduğunu gösteriyor. Uzmanlar bazı ağaran süngerlerin hayata dönebileceğini, diğerlerinin ise öleceğini söylüyor. İp. İlk bakışta bu yaratık sarı bir ipe benziyor ama değil. Teksas'ta bir plajda bulunan renkli deniz kırbacı olarak bilinen bir mercan türüdür.
Bu çoğu zaman çöp olduğu düşünülen gerçek bir yaratıktır. Deniz türleri tanımlama portalına göre deniz kamçıları mor, turuncu, menekşe, kırmızı, sarı veya lavanta rengindedir. Renkleri ağızlarının etrafında bir halka oluşturan polip kolonilerinden gelir. Kümelendiklerinde koyu renkli bir iskelet oluşturan proteinler salgılarlar ve bu proteinler 3 metreye kadar uzanan kamçı benzeri saplara dönüşür. Deniz kırbaçları yaşam alanlarını terk edip sahile vurduklarında genellikle misina ya da kablo zannedilirler. Bu hayvanın fotoğrafını Facebook'ta yayınlayan kişi yerel bir plajı temizlerken bunun çöp olduğunu sandığını söyledi. Ne yazık ki çoğu kıyıya vurduğunda çoktan ölmüştü. Amazon Nehri canavarı. Florida'nın Meksika körfezi yakınlarında çürümekte olan bir Amazon Nehri canavarı cesedi ortaya çıkmış ve bölge sakinleri bunun istilacı bir tür olmasından endişe etmişlerdir. Arapaima dünyanın en büyük tatlı su balıklarından biridir. Ancak 1,52 metre olana kadar cinsel olgunluğa ulaşmaz. 3 metre uzunluğa kadar büyür ve yaklaşık 200 kilo ağırlığındadır. Bu hayvanın üremesi en zor hayvanlardan biridir. Sadece belirli alanlarda ürer ve yavrularına bakmak için çok zaman harcar. Florida'daki nüfuslarını tahmin etmek zor çünkü şimdiye kadar sadece birkaç tanesi bulundu. Çoğu yerde özel akvaryumlarda egzotik evcil hayvanlar olarak kullanılırlar. Yasa dışı yollardan doğaya salınırlar ya da kaplarından daha büyük hale geldiklerinde esaret altında ölürler. Yeşil balık beyaza dönmüştü ve bilim insanları hala balığın kıyıya vurduğunda canlı olup olmadığını tartışıyor. Amazon Nehri'nde eskiden bol miktarda balık vardı. Ancak bugün neredeyse hiç yok. Dokunaç ucu. Mart 2012'de Carolina'nın Folly plajı sakinleri Karayip Korsanları filmindeki bir karakteri gördüklerini sandılar. Ancak gerçekte aynı derecede etkileyiciydi. Yerel bir veteriner 4,5 metre uzunluğa ve 362 kilogram ağırlığa kadar büyüyebilen eski bir yaratık olan Atlantik Mersin balığı olduğunu tespit etti. Mersin balığı Avrasya ve Kuzey Amerika'nın subtropikal, ılıman ve kutup altı nehirlerine, kıyı şeritlerine ve göllerine özgüdür. Uzun bedenleri ve büyüklükleri sayesinde diğer canlılardan öne çıkarlar. Araştırmalar Mersin balığı türlerinin %85'inin tehdit altında olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla hayvanın insandan korkması bizim ondan korkmamızdan çok daha olası. Bu hayvan bir uzaylı gibi görünse de nispeten zararsızdır. Opa. 270 kiloluk bir opağın kalıntıları bir Oregon sahilinde vurdu ve görenleri büyüledi. Daha da şok edici olan ise balığın evinden yüzlerce kilometre uzakta, Kaliforniya kıyılarında, Hawaii yakınlarında karaya vurmuş olmasıydı. Opağı Hawaii ve Kaliforniya'da ılık sularda yaşar. Ancak Oregon'da pek bulunmaz. Pasifik kuzeybatısında karaya vuran bu hayvandan haftalar önce yaklaşık 1 milyar deniz canlısının ölümüne yol açan yoğun bir sıcak hava dalgası yaşandı. Bilim adamları yoğun ısı dalgasının iklim değişikliğinden kaynaklandığını açıklayabilse de bu hayvanın kıyıya vurmasıyla arasında tam bir bağlantı kurmadılar.
Boyutlarına rağmen bu balığın biyolojisi hakkında çok az şey bilinmektedir. Hayvanın kıyıya vurması öğrenciler ve uzmanlar için yeni ayrıntıları ortaya çıkarmak üzere onu incelemek açısından mükemmel bir fırsat oldu. Olta balıkçıları onları hedef almasa da yaygın bir yan avdır ve etleri popüler bir deniz ürünüdür. Devam etmeden önce sadece 5 saniye sürecek küçük bir meydan okumamız var. İşte anlaşma. Bu videoya bir beğeni bırakır, abone olur ve bildirim ziline basarsanız 25 yıllık inanılmaz bir şans elde edersiniz. Deneyin, gerçekten işe yarıyor. Mavi yelken. Mavi yelkenler tüm dünyada sahillere vurmaktadır. Bu olaylar bugünlerde daha da sıklaşmıştır. Hayvanın hafif olması, rüzgarın kolonileri yaşam alanlarından kıyıya doğru itmesini kolaylaştırır. Bunların en büyük kıyıya vurma olaylarından biri olduğu bilinmektedir. Bu canlılar kurur, ölür ve kumu kaplayan susuz cesetlerden oluşan bir halıya dönüşür. Bu hayvanın en şaşırtıcı karaya vurma olayı 2006 yılında Yeni Zelanda'nın batı kıyısında meydana gelmiştir. Milyonlarcası kıyıya vurmuştur. Bilim insanları bu olayların neden yaygınlaştığını merak ediyordu. Buna büyük bir deniz sıcak hava dalgasının neden olduğunu fark ettiler ve bu olaya blob adını verdiler. Mavi yelkenlerin karaya vurmasına da bu blob olayı yol açmış olabilir. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.